Arkadaşlar 3-4-5 AYT Fen Bilimleri Denemeleri 3 kimya sorularının çözümleriyle birlikteyiz. Birinci sorumuzda nötr bir atomun temel hal elektron diziliminde en yüksek enerjili orbitalinin N artı L değeri 4'tür. Bu element atom numarası aşağıdakilerden hangisi olamaz? 19 olan elementin elektron dağılımını yazdığımız zaman 1s kare, 2s kare, 2p6, 3s kare, 3p1 şeklinde, pardon 3p6, 4s1 şeklinde yazılır. 4, N değeri 4, L değeri ise S orbitali ile bittiği için 0, 4 artı 0'dan 4'tür olur. 13 olan ise sadece son katmanlarını yazıyorum. 3s kare 3p1 ile biter. P orbitali ile bittiği için N değeri 3, L değeri 1, 4 olur. N artı L değeri olur. 17 olan ise 3s kare 3p5 ile biter. 3p5 P orbitali ile bittiği için 3 artı 1'den 4 değeri olur. 20 olan ise 4s kare ile biter. 4s kare ile bittiği için 4 artı 0'dan 4 olur. 23 olan ise arkadaşlar 4s kare 3d3 ile biter. En yüksek enerjili orbitali 3d3'tür. Baş kuantum sayısı 3, ikincil kuantum sayısı 2, 3 artı 2'den N artı L değeri 5 yapar. Dolayısıyla doğru cevabımız E şıkkı olur. İkinci sorumuzda yukarıdaki altı çizili element atomlarından hangilerinin yükseltgenme basamağı doğru verilmiştir? Bileşiği oluşturan elementlerin yükseltgenme basamakları toplamı sıfıra eşittir. Bu bağlamda çözüm yapacağız arkadaşlar. Sodyum karbonatı çözümleyecek olursak, sodyum karbonat bileşiğinde sodyum atomu 1A grubu elementi olduğu için bileşiklerinde yalnız artı 1 yükseltgenme basamağına sahiptir. Oksijen atomu eksi 2 yükseltgenme basamağına sahiptir. Oksijen peroksitlerinde eksi 1, OF2 bileşiğinde, florla yaptığı bileşiğinde artı 2, diğer bütün bileşiklerinde eksi 2 yükseltgenme basamağına sahiptir. Karbona X diyeceğiz. Toplamları sıfıra eşit olacak. 2 tane sodyum olduğu için artı 2, artı X, 3 tane oksijen olduğu için eksi 6 eşittir sıfırdan. Buradan karbon atomunun yükseltgenme basamağı artı 4 çıkacak. Alüminyum fosfat bileşiğinde alüminyum 3A grubu elementi olduğu için yükseltgenme basamağı artı 3'tür. Yalnız artı 3 yükseltgenme basamağını alır. Oksijen eksi 2 yükseltgenme basamağına sahiptir. Fosfora X diyeceğiz. 3 artı X, 4 tane oksijen olduğu için eksi 8 eşittir sıfırdan. Fosfor atomunun yükseltgenme basamağı artı 5 çıkar. İkinci öncülümüz doğrudur. Kalsiyum nitrat bileşiğinde Kalsiyum 2A grubu elementi yalnız artı 2 yükseltgenme basamağını alır. Oksijen X, azota X dedik. Oksijen eksi 2, azota X dedik. Kalsiyum artı 2 bir tane var. Artı 2 tane azot var. 2X, 6 tane oksijen var. Eksi 12 eşittir 0 dediğimiz zaman buradan azotun yükseltgenme basamağı artı 5 çıkar. Dolayısıyla 3. öncülümüz yanlıştır. Üçüncü sorumuzda şekildeki kapta birer mol helyum ve CH4 gazları bulunmaktadır. Kabın musluğu sabit sıcaklıkta kısa bir süre açılıp kapatıldığında kapta toplam 0,8 mol gaz karışım kaldığı tespit ediliyor. Buna göre son durumda kapta kalan gazların kısmi basınçları oranı aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi kabın musluğunu kısa bir süre açıp kapattığımız için o zaman gazların hızlarını karşılaştırmamız lazım. Helyum gazı ile CH4 gazının hızlarını bir karşılaştıralım. Gazların molekül hızları arkadaşlar molekül ağırlıklarının karekökleriyle ters orantılı olarak değişmekte. Dolayısıyla 2 bölü 1 oranı çıkar. Yani helyum gazı CH4 gazına göre 2 kat daha hızlıdır. Yani bu kaptan 2x mol helyum gazı çıkış yapıyorsa x mol CH4 gazından çıkış yapar. Başlangıçta helyum gazından 1 mol vardı. 2x'i dışarıya çıktı. Artı. Başlangıçta CH4 gazından 1 mol vardı. X molü dışarıya çıktı. Kalan gazlar bunlardır. Eşittir. Kalan gazların toplamı 0,8 molmuş. Buradan 2 eksi 3x eşittir 0,8 mol. 10 oraya 10 oraya attık ve x değerini 0,4 mol olarak bulduk. O zaman helyumun mol sayısı arkadaşlar 1 eksi 2x olduğu için 0,2 mol olarak tespit edilir. CH4'ün mol sayısı ise 1 eksi x olduğu için 0,6 mol olarak tespit edilir. Gazların kısmi basınçları helyumun kısmi basıncı çarpı kabın hacmi eşittir helyumun mol sayısı çarpı R çarpı sıcaklık. CH4'ün kısmi basıncı çarpı V eşittir CH4'ün mol sayısı çarpı R çarpı T. Bunları oranladığımız zaman R çarpı T'ler ve hacimler birbirini götürür. Kısmi basınçlar mol sayıları arasındaki orandan tespit edilir. 0,2 bölü 0,6'dan kısmi basınçlar arasındaki oranımız 1 bölü 3'tür. Dördüncü sorumuzda saf suyun 1 atm basınçta kaynama noktası 100 santigrat derecedir. Aynı miktar saf su içeren 3 ayrı kaba eşit mol sayılarında X, Y, Z maddeleri eklenerek tamamen çözünüyor. Oluşan çözeltinin 1 atm basınçta kaynama noktaları aşağıda verilmiştir. Buna göre X, Y, Z maddeleri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Arkadaşlar saf suyun kaynama noktasını uçucu olmayan bileşenler artırır.
Uçucu olmayan bu bileşenlerin içerdikleri tanecik miktarı arttıkça kaynama noktası da doğru orantılı olarak artar. Dolayısıyla X taneciğinin kaynama noktasında 1 derecelik bir artış var. A şıkkından itibaren yorumluyorum. X taneciğinde sodyum klorürde, öncelikle onu bir yorumlayayım. Sodyum klorürde sodyum artı 1 klor eksi 1 tanecikleri olduğundan dolayı 2 tane tanecik var. Dolayısıyla 2 tane tanecik ne yapmış? Kaynama noktasını 1 santigrat derece artırmış. O zaman kaynama noktası 2 santigrat derece artması için ortamda 4 tane taneciğin olması lazım. Oysa ki magnezyum klorür bileşiğinde magnezyum artı 2, 2 tane klordan 3 tane tanecik bulunmaktadır. Ondan dolayı da A şıkkı yanlıştır. B şıkkına bakalım. Şeker. Şeker su içerisine atıldığı zaman moleküler olarak çözünür. Yani ortamda tek tanecik kalır. C6, H12, O6 katısını su içerisine attığımız zaman C6, H12, O6 suda şeklinde çözünmektedir. Dolayısıyla tek tanecik 1 derece kaynama noktasını arttırmış. O zaman kaynama noktası 2 derece arttığında 2 tane tanecik olacak. Doğru oldu bu. Kaynama noktası 4 derece arttığında 4 tane tanecik olacak. Oysa magnezyum klorürde 3 tane tanecik var. Onun için B şıkkı da yanlıştır. Alüminyum klorürde 4 tane tanecik var. Alüminyum klorürün iyonlaşmasını da yazayım. Alüminyum 3A grubu elementi olduğu için artı 3 değerli kalacak. Klor da eksi 1 değerli kalacak. 4 tane tanecik var. 4 tane tanecik 1 santigrat derece artırıyor. O zaman 2 santigrat derece artması için 8 tane taneciğin olması lazım. Olmadı. C şıkkı da yanlış oldu. Şeker olmuştu arkadaşlar. Bir tane tanecik 1 santigrat derece artırıyor. Sodyum klorür de olmuştu. 2 tane tanecik 2 santigrat derece artırır. Dolayısıyla 4 tane tanecik de ne yapacaktır? 4 santigrat derece artıracaktır. Alüminyum klorür de 4 tane tanecik olduğu için 4 santigrat derece artacaktır. Doğru cevabımız D şıkkıdır. E şıkkını da yorumlamış olalım. 1 santigrat derece arttığında 2 tane tanecik var. O zaman 2 santigrat derece arttığında 4 tane tanecik olacak. Oysa şekerde tek bir molekül olduğu için, bir tane tanecik olduğu için bu şık da yanlış olacaktır. Beşinci sorumuzda tepkimesinin belirli bir sıcaklık ve basınçta ileri aktifleşme enerjisinin değeri 60 kilojül. Yazayım ben bunu bir. EA ileri 60 kilojülmüş. Tepkime sırasında 40 kilojül ısı açığa çıktığına göre o zaman delta H değeri eksi 40'tır. Tepkimenin geri aktifleşme enerjisi nedir? Delta H değeri reaksiyonlarda eşittir. EA ileri eksi EA geriden bulunur. Dolayısıyla delta H'ımız eksi 40 olduğuna göre ileri aktifleşme enerjimiz 60 olduğuna göre EA geri buradan çıkacaktır. Bunu buraya, bunu buraya attım. Geri aktifleşme enerjim eşittir 100 kilojül çıkar. Doğru cevabımız E şıkkıdır.
Altıncı sorumuzda. Tepkimesi ile ilgili belirli bir sıcaklıkta deney sonuçları aşağıda tabloda verilmiştir. Buna göre tepkimesi ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Arkadaşlar deney sonucuna göre reaksiyonların hız ifadelerini tespit edebiliyorduk. Hemen bunun için maddelerin derişimlerinin sabit kaldığı noktalara bakalım. Gördüğünüz gibi 1 ve 3 numaralı deneylere baktığım zaman X'in derişimi sabit, Z'nin derişimi sabit, Y'nin derişimi 2 katına çıkmış. Y'nin derişimi 2 katına çıkarken hızımız değişmemiş. O zaman Y'nin derişimindeki değişim reaksiyon hızını etkilememektedir. Y'yi iptal ettik arkadaşlar. Şimdi 3 ve 4 numaralı deneylere bakalım. Z'nin derişimi sabit kalmış. X'in derişimi 2 katına çıkmış. X'in derişimi 2 katına çıkınca hız 4 katına çıkmış. Dolayısıyla reaksiyon hızı eşittir K çarpı X'in derişiminin karesiyle alakalıdır. Bunu tespit ettik. X'in derişiminin sabit kaldığı yerde o da sabit kalmış. X'in derişiminin sabit kaldığı yer, yani 2 numara ve 4 numaralı deneylere baktığım zaman X'in derişimi sabit kalmış. Z'nin derişimi 2 katına çıkmış. Z'nin derişimi 2 katına çıkınca hız da 2 katına çıkmış. O zaman arkadaşlar Z'nin derişiminin birinci kuvvetiyle alakalıdır deriz. Hıza etki eden ifadelerin üstel ifadesi reaksiyonun derecesini veriyordu toplamı. Bu reaksiyonun derecesi 3'tür arkadaşlar. Reaksiyonumuzun derecesi 3'tür. Gördüğünüz gibi eğer tek basamakta gerçekleşseydi reaksiyonumuzda x kare çarpı y çarpı z küp çıkması gerekiyordu hız. O zaman reaksiyon tek basamakta gerçekleşmemiş. Şimdi şıklarımıza geçelim. Tepkime tek basamakta gerçekleşmiştir ifadesi yanlıştır. X kare çarpı z olacaktı. Yanlıştır. Arkadaşlar tepkimenin hız ifadesini hemen hesaplayalım. Herhangi bir deney verisinden hesaplayalım. 1 numaralı deney verisinden hesaplıyorum. 8 çarpı 10 üzeri eksi 4 eşittir K çarpı x'in karesi 0,1'in karesi çarpı z. Z de 0,2. Buradan 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 gelir. 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 yazdığımızda K değeri 0,4 olarak çıkar. Şurada birimi de var. Dolayısıyla bu ifade doğrudur. Birimi de ne oluyordu arkadaşlar? Daima litre mol çarpı saniye. Ama şurada derece eksi 1 yazdığımız anda direkt birimini buluruz arkadaşlar. Tepkimemizin derecesi 3 olduğuna göre litre kare bölü mol kare çarpı saniye K hız sabitinin birimi yapacaktır. Bu ifade doğrudur. Cevabı C şıkkı olur sorumuzun. Tepkimenin derecesi 3'tür. Tepkime kabının hacmi 2 katına çıkartılırsa derişim yarıya iner. Derişimler yarıya indiği zaman ne olacak? O zaman x bölü 2 olacak. X bölü 2'nin karesini alacağız. Çarpı z bölü 2 olacak. O zaman x bölü 2'nin karesi 1 bölü 4 yapar. Buradan da 2 gelir. Dolayısıyla hızımız 1 bölü 8 çarpı x kare çarpı z olur. Gördüğünüz gibi 8'de 1 oranında azaldı. 8 katına çıkmadı.
Yedinci sorumuzda sabit sıcaklıkta hacmi 2 litre olan kapalı bir kapta X gazının tepkimeye girerek Y ve Z gazını oluşturması sırasında maddelerin mol sayılarındaki değişim aşağıdaki grafikte verilmiştir. X gazının tepkimeye girerek Y ve Z gazlarını oluşturması. Evet. <clears throat> Tepkime en küçük tam sayılarla denkleştirildiğinde derişimler cinsinden denge sabiti Kc'nin değeri aşağıdakilerden hangisidir diyor arkadaşlar. Şimdi reaksiyonun katsayılarını yazalım. 0,1 mol başlangıçta almışız. Denge anında 0,08 mol kalmış. Şu başlangıç değeri, şuraya harcanan değeri yazacağım. Şuraya da denge anındaki değeri yazdım. Dolayısıyla harcanan değerim 0,02 moldür X'ten. Y'den başlangıçta hiç yok. Z'den başlangıçta hiç yok. Y'den 0,04 mol oluşmuş. Y'den 0,04 mol. Denge anında da 0,04 mol var. Z'den de 0,02 mol oluşmuş. Denge anında da 0,02 mol var. 0,02, 0,02 X ile Z'nin katsayıları 1 olur. 0,04 oluştuğu için de Y'nin katsayısı da 2 olur arkadaşlar. Reaksiyonda reaksiyonu oluşturan maddelerin katsayılarını tespit ettik. Denge anında zaten derişimlerimiz, pardon mol sayılarımızmış. Kabın hacmi de 2 litre olduğu için ona dikkat etmem lazım. Hepsini 2'ye bölmem lazım. Derişimleri bulayım. Buradan derişimim 0,04 molar, 0,02 molar, 0,01 molar çıkar. Molariteleri bulduğuma göre KC'de yerine yazabilirim. Z'nin molaritesi 0,01, Y'nin molaritesi 0,02. Bunun karesini almam lazım. 2 kere yazayım onu. Bölü X'in molaritesi de 0,04. Gitti gitti altta 2 kaldı. Gitti gitti burada 0,01 kaldı. Dolayısıyla arkadaşlar denge sabitimiz 10 üzeri eksi 4 çıkar. 8. sorumuzda 4.6 gram sodyum metali 25 santigrat derecede 2 litre suya ilave edildiğinde denklemine göre tamamı tepkimeye giriyor. Şunun altını çizeyim. Tamamı tepkimeye giriyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Sodyum molekül ağırlığı verilmiş. Eklenen katın hacmi değiştirmediği ve sıcaklığın sabit olduğu düşünülecek denilmiş. Hemen o zaman mol sayısını bulalım. 2.3 gram, pardon 4.6 gram sodyum metali 23 gram atom ağırlığı 0,2 mol yapar. Demek ki sodyum 0,2 mol. Tamamen reaksiyona giren sodyum. O zaman sudan 0,2 mol reaksiyona girer. Sodyum hidroksitten 0,2 mol oluşur. H2O'dan da 0,1 mol oluşur. Katsayılardan hareketle yaptım. Şimdi öncüllerimi inceliyorum. Oluşan çözeltinin pH'i 13'tür. Oluşan çözeltimiz sodyum hidroksit çözeltisi.
Sodyum hidroksit çözeltisi sodyum artı 1, hidroksit eksi 1 şeklinde iyonlarına ayrışacaktır. 0,2 mol iyonlaşma gerçekleşirse 0,2 mol hidroksit iyonu oluşur. Oluşan hidroksit iyonunun molaritesi eşittir. Mol sayısı bölü hacimden 0,1 molar çıkar. O zaman pOH değeri eşittir. Eksi logaritma 0,1 10 üzeri eksi 1 demektir. Buradan pOH değeri 1 çıkar. Bütün çözeltilerde pH artı pOH eşittir 14 olacağı için pH değeri 13 yapar. Birinci öncülümüz doğrudur arkadaşlar. Oluşan hidrojen gazının normal koşullardaki hacmi normal şartlar altında 1 mol gaz 22,4 litre hacim kaplar. Oluşan hidrojen gazımız 0,1 mol olduğuna göre 2,24 litre hacim kaplayacaktır. İkinci öncülümüz doğrudur. Oluşan çözelti elektrik akımını iletir. Asitler, bazlar ve tuzların sulu çözeltileri İyon hareketleriyle elektrik akımını iletirler. Sodyum hidroksit çözeltisi de baz oldu. İyonlarına ayrıştı. Zaten iyonlaşma denkleminde gösterdim. Dolayısıyla elektrik akımını iletir. Cevabımız E şıkkıdır. Dokuzuncu sorumuzda demir 2 sülfat tuzunun T santigrat derecede 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar 5 litrelik sulu çözeltisini doygun hale getirmek için 0,02 mol daha demir 2 sülfat tuzu gerekmektedir. Buna göre aynı sıcaklıkta demir 2 sülfat tuzunun çözünürlük çarpımı nedir? Demir 2 sülfat arkadaşlar demir artı 2 sülfat eksi 2 şeklinde iyonlarına ayrılır. Suda az çözünen bir tuzdur. Doygun bir çözelti değilmiş. Molaritemiz 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar eşittir. N bölü 5 litre. 5 litrede çözünen maddenin mol sayısı 10 üzeri eksi 2 moldür. 10 üzeri eksi 2 mol çözünce doymamış çözelti. Buna 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 mol daha ilave ettiğimiz zaman çözelti doygun hale geliyormuş. Yani 3 çarpı 10 üzeri eksi 2 mol çözündüğünde çözeltimiz doygun hale geliyor. O zaman molarite eşittir. 3 çarpı 10 üzeri eksi 2 çözünen maddenin mol sayısı bölü çözeltinin hacmi 5 litre. Buradan da arkadaşlar 3 bölü 5 0,6 6 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar yapar. Buradan 6 çarpı 10 üzeri eksi 3 molarlık bir iyonlaşma olduğunda 6 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar buradan 6 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar da buradan oluşur. KÇÇ eşittir. Demir artı 2 iyonlarının derişimi birinci kuvveti çarpı sülfat eksi 2 iyonlarının derişiminin birinci kuvveti. Oradan da 36 çarpı 10 üzeri eksi 6 sonucuna ulaşırız. C şıkkı sorumuzun doğru cevabıdır.
Arkadaşlar 10. sorumuzda. Gümüş çubukları ve gümüş nitrat sulu çözeltileri kullanılarak aşağıdaki pil sistemi oluşturuluyor. Evet, bir derişim piliyle karşı karşıyayız. Bu pil sistemi ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Arkadaşlar derişim pillerinde derişimi az olan kap anot kabıdır. Dolayısıyla 1 numaralı kabımız anot kabı, 2 numaralı kabımız katot kabı olur. Anot kabında gümüş elektrot elektron vererek gümüş artı 1 iyonlarına dönüşür. Dolayısıyla burada bir çözünme gerçekleşir. Gümüş artı 1 iyonlarına dönüşülür. Verilen elektronlar dış devreden katot kabına doğru akar. Katot kabına gelen elektronları ortamda bulunan gümüş artı 1 iyonları kullanır. Bir elektron alır ve gümüş katısına dönüşür. Dolayısıyla burada bulunan gümüş artı 1 iyonları da elektronları kullanarak bu elektrotun üzerinde toplanmaya başlarlar. Net pil reaksiyonumu yazdığımda gümüş artı gümüş artı 1. Ama bu gümüş artı 1 nerede? Katot kabındaki gümüş artı 1. Yani 0,2 molarlık gümüş artı 1 eşittir gümüş artı gümüş artı 1. Ama bu gümüş artı 1 anot kabındaki gümüş artı 1. Bu da 0,1 molarlık gümüş artı 1 molarite. Evet. Şu şekilde net pil reaksiyonumuz da oluşur. Bunun standart pil potansiyeli 0 volttur. Derişim pillerinin standart pil potansiyeli tamamen aynı maddelerden yapıldığı için 0 volttur. Nernst eşitliğiyle bunun voltmetredeki değerini hesaplarız. Şimdi öncüllerimizi inceleyelim. İkinci kapta zamanla gümüş iyon sayısı azalır. Hemen ikinci kabıma baktım. Gördüğünüz gibi gümüş katısı, gümüş artı bir iyonları gümüş katısına dönüştüğü için zamanla gümüş artı bir iyonları azalır. Birinci kaba 100 mililitre saf su eklenirse pil gerilimi 0 olur. Hemen birinci kaba döndüm. Molarite 0,1 molar. N bölü 100 mililitre. Buradan mol sayısı 0,01 mol. Mol sayım sabit kalacak. Hacmi değiştiriyorum su ilave ederek. Yeni molaritem mol sayım 0,01 mol. 100 mililitre su ilave ettiğim için hacim 200 mililitre oldu. Buradan 0,1 bölü 2'den 0,05 molar olur. Yine molaritelerimiz farklı. Molaritelerimiz farklı olduğu için pil gerilimi 0 olmaz. Molariteler eşitlendiğinde derişim pilleri durur. Pil gerilimleri 0 olur. Elektronlar dış devrede birinci kaba doğru hareket etmiyor. Gördüğünüz gibi elektronlar dış devrede ikinci kaba doğru hareket ediyorlar. Birinci kaptan derişimi az olan taraf anottur arkadaşlar. Bunu tekrar edeyim. Dolayısıyla bu öncül de yanlıştır. 11. sorumuzda seri bağlı iki elektroliz kabından birinde kalsiyum klorür, diğerinde alüminyum klorür sıvısı bulunmaktadır. Kalsiyum klorür sıvısının bulunduğu hücre katodunda 12 gram kalsiyum metali toplandığında diğer hücre katodunda kaç gram alüminyum metali toplanır? Seri bağlı elektroliz kaplarından aynı miktarda elektron akımı geçer. Dolayısıyla kalsiyum klorürün bulunduğu kapta kalsiyum 2A grubu metali olduğu için kalsiyum artı 2 değerlikli bir iyonu bulunmaktadır. Bunlar 2 mol elektron alarak kalsiyum katısına dönüşür.
Ne kadar kalsiyum katısı toplanmış? 12 gram. Hemen molünü bulalım. 12 bölü kalsiyumun atom ağırlığı 40. Buradan 0,3 mol çıkar. Dolayısıyla katsayılardan hareketle geçen elektron akımı miktarı 0,6 moldür. 0,6 mol elektron akımı geçti. Aynı mol elektron akımı diğer kapta da geçecek. Alüminyumdan da geçecek. Orada da alüminyum artı 3 iyonları var. Onlar da 3 mol elektron alarak alüminyum katısına dönüşür. Aynı miktarda elektron akımı geçer dedik. Seri bağlı elektroliz kaplarından 3 mole 1 mol alüminyum toplandığına göre o zaman 0,2 mol alüminyum metali toplanacaktır. 0,2 mol alüminyum metali gram bölü molekül ağırlığından 5,4 gram alüminyum metali toplanacaktır arkadaşlar diğer kabın katodunda. 12. sorumuzda metalleri korozyondan korumanın en etkili yollarından biri katodik korumadır. Katodik korumanın temel prensibi korozyona sebep olan oksijenin metalden uzak tutulmasıdır. Bunu sağlamak için korozyondan korunmak istenen metalden daha aktif başka bir metal. Korozyondan korunmak istenen metalden daha aktif başka bir metal sisteme dahil edilir. Anot görevindeki bu metal korozyona uğrar ve korunmak istenen metalin korozyona uğraması engellenir. Bazı metallerin aktiflik sıraları verilmiştir. Buna göre bakır metalinden yapılmış bir boruyu katodik koruma yöntemiyle korozyondan korumak için hangi metaller kullanılmalıdır? Tabii ki bakırdan aktif metaller kullanılmalıdır. Magnezyum ve çinko bakırdan daha aktif olduğu için cevabımız D şıkkı olur. 13. sorumuzda AX2E2 S1 gösterimine sahip bir molekülde merkez atomu ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Hemen ben molekülü çiziyorum arkadaşlar. A merkez X, A merkez atomumuz. E2 iki tane ortaklanmamış elektron çifti var. Bunlar. X2 buna bağlı olan moleküller. Buna bağlı olan atomlar. Evet arkadaşlar. H2O gibi aynen gördüğünüz gibi. Evet, merkez atom ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Merkez atoma bağlı atom sayısı 2'dir ifadesi doğrudur. Merkez atomun etrafında ortaklanmamış 2 tane elektron bulunur ifadesi yanlıştır. Ortaklanmamış 4 tane elektron, ortaklanmamış 2 tane elektron çifti bulunur. Merkez atomun yapmış olduğu sigma bağ sayısı 2'dir. Evet, bir tane X'le bir tane X'le sigma bağı gerçekleştiriyor. Merkez atomun yapmış olduğu sigma bağ sayısı 2'dir. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Arkadaşlar yeni bir denemede tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.